Selamünaleyküm değerli dostlar herkese. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız devam ediyor hayat işte.
Cümleten selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Mutfağımıza, evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Hepiniz sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben bugün biraz daha iyiyim. Ayak biraz sürükleniyor ama o da inşallah geçecek. Hafif kaldı.
İlaçların etkisinden biraz daha düzeldi Serpil'de.
Bugün biraz evimi şöyle hani kendi kendime yavaş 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 sürünerek biraz işlerimi yaptım. Hani bir dinleniyorum, bir yapıyor. Ondan sonra da eşim zaten şeye gittiydi. Namaza. Namazdan sonra da telefon açtı. Gülağaç'a gidelim mi? Gidelim. Gülağaç'a gittik. Size çekim yapmayı da unutmuştuk. Yağmurdan kaçarken doluya tutuldu.
Evet, biraz çekimde yapabilirdik. Motorla gittik arkadaşlar. Serpil'in hattını başka bir hatta geçtik. Biraz daha yönlü bir tarifeye geçtik.
Benim şeyim bağlıydı ya. Gerçekten çok bağlıydı. Biraz ucuzuna geçtik. O şey derse 3 gün içinde açılacağım zaten de.
Senin kullandığın ilaç da iyi geliyor. Benim belimde bir tanesini içtim Serpil'in ilacından. Gerçekten iyi geldi.
Sen de yamuk yürüyordun, düzelmişsin.
Yani orada bir şey kaldırdım. Ağır motor kaldırdım. Bende de bir sıkıntı olduydu. Ara ara da zaten oluyor.
Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Bu sene gerçekten şey gelmeyecek gibi, Allah'tan hayırlısı. Yazı göremedik. Azıcık bugün sıcak var diye yatağımı falan yıkatmıştım. Değerli takipçilerimiz. Dediğim gibi Davut Altan hastalandıydı biliyorsunuz. Ev barkımız bir su bastı, bir Davut Altan'ın şeyine battı.
Evet, Gülağaç'a giderken hava da çok güzeldi. Dışarıya koyduk onu.
Çocuğumuza bir şey olmasın da aman yatak yorgan nasılsa olur. Dışarıya da yatağı şöyle balkonun demirine koydurdum. Bir ateş gibi sıcak vardı. Abu, bizim gelişimizi bir görseniz arabamız da hızlı gitmiyor diyorum. Sürele sür diyorum, gitmiyor olanı. <laughs>
Son suratı bu mu diyor Serpil? Ya olanı bu diyorum.
Hiç gülesim yoktu.
25 yapıyor. En son ne yapayım?
Yatağım dışarıda diye bağırıyorum. Çamaşırı bekle de toplayayım dedim ya. Benim şalvarların ikisinin şuraları yaşıdı. Onlar kaldı.
Şalvar bir şekilde hallolur da yatak sıkıntı olur. Ona da yetiştik. Ucu ucuna yetiştik yani.
Öyle bir rüzgar, <coughs> yağmur.
Tek tek atıyordu.
Ondan sonra geldi dedim şalvarın birisi şeye gitmiş. Sultan'ın evine doğru gitmiş, yol almış.
He, rüzgar değil mi? Savurmuş.
Gayrı getirdim onları, çıktım da yengileri makineye attım. Üstümdekileri de hep battı, tüylendi. Bir de tüy uçuşuyor kafaklarda. Böyle havada tüyler uçuşuyor.
Evet.
Üstümüze başımıza yapıştı.
Şimdi sakinleşti yalnız. Bir de yağmur yağınca yağmur yağdı.
Bizi korkuttu.
O tüyler.
Koş koşmayla yatağa kaçırdık, çiğ kaçırdık derken üstümüzü başımızı tekrardan değiştik. Havada yağışlı yine.
Akşama da bir şeyler hazırlıyor bakalım Serpil.
Akşama yemek yapayım mı dedim. Biraz karnımız tok gibiydi. Yap diyor. Yiyeceğim ben <laughs> diye.
Yap, yap dedim ben de, daha var bayağı bir zaman var.
Evet, şöyle fırın yemeği yapacağım. Oruçtan belli yapmadıydım. Ben sebzelerimi doğradım da sonradan çekim aklımıza geldi.
Serpil'in de mutfağına çocuklar çok güzel bir anne hediyesi almış. Anneler günü hediyesi almış.
Evet arkadaşlar, benim oğlum kızım birbirine kararlaştırmışlar. Furkan almış bunu, düşünmüş. Allah razı olsun, ömürleri uzun olsun cümleninkiyle.
Amin, sağ olsunlar.
Evlatlarımızı hayırlı yerlere getirmeyi nasip etsin. Hani Furkan'ıma da çok yazdınız, sağ olun. Hani ben bunu paylaşmayı da bilmiyordum.
Desteklediniz.
<laughs> Eşime sorarak dün Furkan'ın şeyini hani bir anne olarak gerçekten gurur verici. İnşallah devamı da gelir. Cümlemizin evladını hayırlı yerlere getirsin.
Hiç şey paylaşmamış oradan. Ben de dedim şöyle şöyle yap. Denip hatta ben de yapmadım. Şöyle şöyle yap dedim. O da olmuş oldu yani.
Yazmışlar. Allah razı olsun hepinizden bin kere. Hani ben de sevindim böyle şeyle.
Güzel bir değişiklik olmuş. Böyle değişik bir
Mutfağımıza da işte böyle bir kargoyla anneler günü hediyesi geldi Furkan'dan.
iyi düşünmüş.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Renk renk aynı şekli gibi oluyor.
İkisinden de Allah razı olsun.
Gölgeleniyor.
Geldi, biz de bunu Elmas Gelin'le birlikte yapıştırdık. Ben şey demem dedim, bu nasıl oluyorsa internetten bakarak hepsi parça.
Parça parçaydı tabii, değil mi? Hmm.
İbrahim de soydu. O seviyor öyle işleri.
Arkasında yapışkanı var.
Yapışkanlarını o güzel güzel çıkarıyor. Ben çıkaramıyorum. Allah.
Bunlar her biri bir parça değil mi?
Allah Allah sen dur dur diyor. Bir de hızlı konuşuyor ya. Dur sen ben açarım diyor.
<laughs>
Ondan sonra
Evet, güzel bir şey çıkmış ortaya. Sağ olsunlar.
şöyle yakından gösterirsen.
Gösteriyorum da ayna oluyor ya.
Patlıcanı azıcık şuraya indirecektik. Şöyle şu denge. Onu da kaldırdıydık. Biraz şey itti bura, biliyor musun? Zedeleniyor kalkınca. Aman dursun dedim.
Çok, çok uğraşırsan bozuluyor.
Şuraya indireceğim. Bak hele şu denge gelseydi şöyle. Denkli olacaktı da o.
Uğraşma, bozulur belki. Gerek yok.
Görünüyor mu da? Şöyle.
Görünüyor, renk şey diyor, ayna gibi oluyor, siyahlaşıyor.
Evet, şöyle siyahlaşırsa daha iyi güzel görünüyor. Bak öyle siyahlaştır göster.
Yok, bizim gölgemiz düşerse oluyor.
Annesine Furkan'la Arzu kararlaştırmış ikisi internette. Sağ olsunlar, ömürleri uzun olsun cümlemizin evladının.
Amin inşallah.
Ayaklarına taş, gözlerine yaş değdirmesin Rabbim inşallah.
Amin. Bahtları açık olsun.
Ben bu yemek bir ton oldu. İkimiz herhalde sen de giden bu kalır. Ben herhalde 10 gün yerim değerli takipçilerimiz. Yemek videosu da paylaşamam çünkü yemek yaptım mı benim elim aza varmıyor. O da yapıyorum, kalanlarını da ben ancak 2-3 günde azıcık azıcık ne yiyeceğim? Ha buraya bir de tatlı aldık, tatlıcı geldi dışarıya.
Ayarlarız biraz.
Her zaman geliyor, tanıdık tatlıcı. Kaynanam sürekli alıyor. Ben tatlıyı pek sevmediğim için pek yaklaşmıyorum. Geçen sene Mehmet abi komşumuz, Allah razı olsun, Arif yengeyle tatlı almışlar. Orada duruyorduk. Dondurma aldı. Geçmişlerin canına değsin. Şimdi de eşim aldı. Sana de geçmişlerin canına değsin. Allah'ım daha çok versin hepinize.
Afiyet olsun, sağ olun.
Böyle tatlı aldı. Bunlar evimize ne sanmayın. Bu cezaevinde çalıştığı için arkadaşlarına götürecekmiş. Orada hani öyle atıştırmalık içinden geçmiş tatlı almış.
O da sıcak sıcak. Tatlıyı da gerçekten denemeden de şey etmedi adam.
Evet, o da çok tazeymiş, evet.
Bana diyor abla şunun tadına bir bak diyor. Nasıl buldun dedim, tadına bakacak adam. Ucundan ısırdım senin ağzına.
Ben zaten baktıydım almadan önce.
<laughs> Baktın mıydı? O da ikinci olsun. Şu tuzunu atayım yemeğin bu arada.
O da çok tazeymiş yani o adamın şeyi. Havada şey dediğimiz gibi işte kavak ağaçlarının tüyleri uçuşuyordu. Üstüne bir yağmur yağdı. Şimdi de çok sakin güzel bir hava oldu.
Bizi korkuttu, kaçırdı. Yatağa zor kaçırdık. Kendimiz kaçtık derken bayağı bir kovalamaca oldu.
Evet. Kovayı mavayı diye devirmiş rüzgar. Savurmuş.
Kova diyorsun sen. Beni götürüyordu rüzgar. Biraz da markete uğramıştık. Ben oyalandım. Biz bayanların işi gücü orada oyalanma zaten. Bana kızıyor ya şimdi sen bir şeyin başında durup bakıp duruyorsun.
Ya oturmuş şeyin üstünde bekliyor.
<laughs> Eksiklerimiz vardı biraz.
Neyi bekliyorsun dedim.
Bakıyorum, seyrediyorum. Ben de sıcak diye aldırış etmiyordum. Ondan sonra koş.
Hava iyiydi.
Ondan sonra diyorum koş koş diyorum. Ne koşacak, araba koşmuyor. <laughs> Şöyle azıcık da yağ dökeyim.
Ama orada çok zaman geçirdim ama ne yapayım.
Seviyorum orada boncuğa cıncağa bakmayı, ne yapayım. Kadınlar öyle.
Hatta şuradan ben kahveye geçeyim oturayım, sen iyice bir dolaş dedim buna.
Hatta Gulaş'ta da girdik de dondurma yiyelim dedi bu. Ben de gitmiştim şeyin tavayın elime almışım diyor ki Serpil dondurmayı ne yapacak, yine bulmuş yerini diyor bana.
Dondurma ısmarlayayım mı diyorum Serpil'e de. Yok diyor, dondurma yemem diyor.
Yerini bulmuş o diyor.
Bir de baktım tavanın başında tavalara bakıyor.
Şöyle gösterirsen yakından yemeğimizde sebze yemeği arkadaşlar. Kabak, biber, domates, biraz da şöyle parça şeyler vardı. Sosunu da şöyle yapayım. Akşama bir yemek olur. Yarın da yoğunum çünkü şey de olsa, sürünerek de olsa o stilleri dikmem lazım. Fide, stil diyor. Biz sizi de alıştırdık iyice stil diye diye.
Evet, stili de biliyorlar, fideyi de biliyorlar şimdi.
Aynen. Altı benim tarlam boş. Aynı şu duvar gibi.
Yalnız şöyle bir durum var. Hava yağışlıysa doluya çevirme ihtimali var. Dikersin.
Ne yapayım ama herkes dikti. İlinki ne olursa bizimki de ne olsun.
Neyse artık yani yapacak bir şey yok.
Bahçeleri herkes yeşillendirmiş. Bizimki aynı duvar gibi bembeyaz duruyor. Barbunya tohumu alacağım ben. Bir de onu deneyeceğim. Değerli izleyenlerimiz, barbunyayı ben Ankara'da yengemiz var biliyorsunuz, kışın gittik. Allah razı olsun bana böyle bir pişirim vermiş, gelirken burada pişirdi.
Orada da bir şey de yedik değil mi?
Orada da yedik. Çok yumuşak fasulye, kuru fasulyeye benziyor ama alacalı bulacalı. Hani bizim burada derler şeyin, yeşil fasulyenin tohumunu alıyorlar ya, onun gibi.
Burada bizde pek o şey yapmıyorlardı değerli dostlar.
Ama ben yaptım, sen sevdin mi?
Yani pek yemeğini yapmazdınız.
Güzel idi.
Ben askerden biliyorum.
Yok ya, ben bilmiyordum. Hani
Barbunya plakinin falan şeyini, konservesini askerden biliyorum.
barbunya dindiğini bilmiyorlar, köyde şey oluyor. Yeşil fasulyeler hani yaşlanınca içi renkli renkli oluyor, aynı öyle.
Hı.
Belki de öyledir o da.
Alıyorlar normalde içinde değil mi?
İçine alıyorlar çekirdeklerini. Dolaba koyuyorlar.
Belki başkaları biliyordu da biz bilmiyorduk. Hani biz yapmıyorduk o yemeği.
Yarın da pazar merasimim var stilcilerine. Bizim pazarda bir stilci var. Bir uçtan bir uca. Şimdi onların şeysi tam bu ay. Stilcilerin. Benim stil eksem de benim tarlamda olmuyor değerli takipçilerim. Böyle yumuşacık olacak yeri. Benimki bir traktör şey getirdik ama yıllar önce.
Gübre.
Hayvan gübresi getirdiydik. O da yutmuş tarla. Şimdi de üstüne çık seni dartar zıpla üstünde şey gibi taş. Hani bir böyle yumuşacık tarla olsa da ekilse, üstüne bir şey kapansa stil burada da olur da yapmıyor.
Bir daha getirsek olur.
Hepimiz eriniyor yani.
Kon getirsek.
Eriniyor dediğim hantallaşıyor yani, yapma yok. Ondan sonra da koş nadallık alacaksın. Koş bakalım pazara stile.
Yani bir şey alsak, konunu atsak, gübresini atsak, stil almayacağım mı, ekeceksin mi?
Eksen olur tabii ki. Herkes kendi kaldıranlar da var. Hani kendi bahçesine göre ekip de.
Köyümüzde değil mi?
Şu ocağın üstü kadar ekilse şura biber, şura şey oluyor.
O bile yeter kendine değil mi?
Aynen. Ben bunu yalnız ama dolduramam kişiye. Poşete. Yardım etmen lazım. Tek elimle doldursun.
Ya açabildiysen.
Açtım da. Neyse tek elimle doldurayım değerli izleyenlerimiz.
Bir da koymadım.
Bulaşık ettim ama etrafını.
Olsun.
Her şeyini sosladım. Burada kendi suyuyla pişsin. Ben su neyi dökmüyorum. Domatesin şeyi çıkıyor. 200 dereceye vereceğim. Bayağı bir saate yakın pişti mi böyle kendi şeyiyle ölüyor içinde. Yarın sen giden benim koşuşturmaca çok. Kanıca şeysi yoksa daha.
Şarjı mı?
Ben giderim, stil getiririm, geri giderim. Belli olmaz benim iş. Hani hepsini birden getiremem.
Ya şu anda
Kasalarından alacağım ya domatesi. Tek.
yeterli şu anda. İki tura, iki seferine gider.
İki diş mi var?
İki sefere gider, iki üç sefer yapar daha.
Ha.
Bir de bitmeden takmak istemiyorum yani. Bataryasını bozuyor. Aküsünü bozuyor.
Yemeğimizi koyalım şöyle güzelce. Bir ton yemek oldu bu. Hı. Biraz da istersen şey dersen dışarıda böyle yağmurlu havada devam edersin.
Hı hı. İçeriden biraz dışarı çektim de çok demirlerin arasında net olmuyor.
Ah, yemek burada. Kondu. Ağzını bağlayacak.
Şunu döksem bir şey olur mu? Kıyamadım bak hele. Soslu azıcık bir lokmacık su.
İçinde su olur ya. Gerek yok.
Çok değil ama. Bir damla.
Dök o zaman.
Kıyamadım. Öyle bir ton su değil. Baksana azıcık. Ha? Su olup da o.
Tamam. Çok az, önemli değil.
Onu bağlayıp 200 derece fırına vereceğim. Bir saat kadar pişireceğim. Değerli izleyenlerimiz. Tekrar yeni bir günden günaydınlar hepinize değerli izleyicilerimiz. Hayırlı sabahlarınız olsun. Ben bugün erken kalktım. Şöyle dün bizim buranın pazarıydı. SİTİLLERİMİZİ aldık, yani fidelerimizi. Şöyle göstereyim size. Dün de hava biraz değişikti. Gerçi bugün de öyle bir kapanıyor bir açılıyor. Bu arada saat 6. Erkenden kalktım. Yerlerini falan sulayayım diye görüyorsunuz şöyle. Damlamalarımızı açtım. <clears throat> Bu sene herhalde Allah bilirdi. Yaz zor gelecek gibi. Daha ben hiç stil dikmedim arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim size. Buralara işte eş dosttan bulduğumuz stillerden, fidelerden diktik. Şuraya 4 tane bamya ektim. Evet, fidelerimizin yarısını içeriye getirdiydim. Yerleri ıslana dursun diye. En sona da bu sene salatalık fidemi ekeceğim şu tarafa. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi dün hava iyi değildi. Şu sıraya. Zaten bu yeterince fazla geliyor bir sıra için. Yine de ikişer koyuyorum hani kurumaya karşı olarak.
Şöyle bahçemizi göstereyim. Öbür taraftan birazcık güneş yeni doğuyor. Pek iyi görünmüyor. Damlamalar. Bu sene hep sıfırladık, değiştirdik. Beni 2 yıldır bayağı bir uğraştırıyor damlamalarımız. Niye derseniz kireç bağlamış. Geçen yılda kireç sökücüyle 3-4 paket kireç sökücüyle yıkadık. Ondan sonra takmıştık. Ama ara ara yine akmadılar. O sinirle ben de bu sene değiştirdim. Şöyle. Buraya ben eskiden şu tarafa, şu dilime ben nohut ekerdim ama nohut pek fazla olmuyor. Maydanoz ektim. Daha çıkmadı. Yeni ekildi. Ama yeşilliklerim çıkmış değerli izleyenlerimiz. Şöyle göstereyim size. Yeşilliklerim çıkıyor, şükürler olsun. Bunlar çabuk arsız oluyor demek ki. Kenarı da işte gördüğünüz bölge otlu. Tırman deriz, yürüme yolu orası. Şimdi de bir dahaki iznimde. Orayı ben dipten eldiven giyip her yıl yoluyoruz ama yine çıkıyor otlar. Yapacak bir şey yok artık. Şu kerdi maydanozum. Burası yeşilliğim, her şeyi karıştırdım. Tere, marul, fındık, turp, roka. Pazar yeri gibi olsun istedim. Bağlarımız da soğuk aldı bu yıl. Ta altından çatlıyorlar arkadaşlar. Şöyle. Buraya da ben bir paket mor soğan tohumu aldım. Kara tohum yani. Ziraata gitmiştik elmasından. Paketin yüzünde resmini görünce hoşuma gitti. Bir tane aldım. Soğan oluyormuş direkt. Hani kıska olmuyormuş. Çok seyrek attım. İnşallah çıkar. Ekiliş de şöyleymiş. Ben yerini belledik zaten de saçtıktan sonra keserledim. Hafif hafif üstünde bir dolaştım. Öyle çok bastırma değil de ziraatçı söylemişti. Abla ektikten sonra hafif hafif biraz üstünde bastır diye. Tabi çıkmadı. Sabah akşam bunu suluyorum ben. Evet, dediğim gibi şu da eş dosttan aldığımız stiller. Bunlar da diktik, inşallah bunlar da olurlar.
Daha gördüğünüz gibi her yerler boş. Sabah sabah size tarlamı tanıttım arkadaşlar. Şurada pırasa stili dikeceğim. Pırasayı ben pek şey etmiyorum da benim kız çok seviyor. Tekrardan nasip olur da gelir neydirse. Kahvaltıya gider, yapraklarından yolar gelir. Bahçeye geçti mi ne bulursa. Temizlik yani bizim dediğimiz dille, ama semizotu, pırasa pürü, biber, domates, salatalık neyse arzu kahvaltıya bulur gelir inşallah. Eşimin gözü gibi baktığı fındık ağacı. Bu sene patlıcanı bu borulara dikmeyeceğim arkadaşlar. Şurada şöyle bir boş kerdim var küçük. Bir paket alıp tüm pazarda ben varana kadar patlıcan fidesi kalmamış. Stilciler neyse mahalleye falan gelirse arabalarıyla gelenler var, tanıdıklar. Onlardan alırım. Gelmezlerse yapacak bir şey yok. Pazardan alınacak. Şöyle pırasalarımın da pürlerini, yani uç kısımlarını koparırız dikmeden önce birazını. Bilmiyorum artık, eskiden belli koparıyorlar. Niye kopardıklarını. Herhalde iyi tutsun değil mi? Orada poşetine o da atılacak. Buradaki ayrı ayrı koydurduğum bu yeşil yeşil cin biberi. Şundakiler sarı fındık biber. Bundaki yeşil acı uzun sivri biber. Şimdilik bu kadar aldım. Yetişmeyen yerlerine de biraz tatlı iri biberlerden almayı düşünüyorum. Domatesleri bağ bağ almadım. Tabaklar daha çabuk oluşuyor, meydana geliyor. Onun için bunlardan aldım arkadaşlar. Şöyle çamlarımız da bu sene soğuk almış. Onlar da yeni yeni çatlıyorlar. Dediğim gibi bu sene soğuk iyi ki insanları vurmadı. Şöyle. Şimdiye bağlar deli olurdu. Ama soğuktan dolayı biraz neşesizler bu yıl.
Evet, dün pazara gittik. Oradan anneme misafirliğe gittik Özlem bacım. Kızımız Sevil. Gelini kızı. Beni de çağırdılar. Allah razı olsun. Orada oturduk. Oradan gelince de zaten akşam oldu. Bir de soğuk hava. Bir görseniz sabah sabah zehir gibi. Stilleri soğuk alır diye dikmedim. Özlem dediydi. Yarın sabah yardıma geleyim diye. Gelirse ondan birlikte dikecek. O gelene kadar ben dikmeye başlayacağım arkadaşlar. Ben ona hani şey demedim, bir şey demedim. Gelirse Allah razı olsun öyle dedi. Yarın ben gelirim diye. Biliyorsunuz ben belden rahatsızım. Ama ekmeğinci de olmuyor. Emek olmadan yemek olmuyor. Köy yerinde yaşadığım için herkesin yarın bahçelerinde her şey olur. Benim çocuklarımın eline bakmasın diye yaptığım kadarıyla yapacağım arkadaşlar. Bugünlük de çekimimiz size bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Hayırlı günler.